Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Esbab-ı Nüzule dair bölümden Kehf suresini okuyoruz. Ebu Derda radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, kim Kehf suresinin başından bir rivayette sonundan on ayet ezberlerse Mesih Deccal'in şerrinden emin olur. altı yüz doksan dördüncü hadis okuyoruz. İbnül Müseyyep diyor ki, mal ve oğullar dünya hayatının süsüdür ama baki kalacak faydalı işler sevap olarak da emel olarak da Rabbinin katında daha hayırlıdır. Kehf suresi kırk altıncı ayetinde geçen baki kalacak faydalı işler kulun sarf edeceği Allahu Ekber, Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, La havl ve la kuvvete illa billah sözleridir. altı yüz doksan beşinci hadis okuyoruz. Sa'd İbni Cübeyr anlatıyor. İbn Abbas radıyallahu anh dedim ki, Nef İbni Nef el-Bikali İsrailoğullarının peygamberi olan Musa Aleyhisselam'ın Hızır'ın arkadaşı olan Musa Aleyhisselam olmadığını zannediyor. Bana şu cevabı verdi. Allah'ın düşmanı yalan söylüyor. Ben Übey İbni Ka'b radıyallahu anh'ı dinledim. Demiş ki ben Resulullah Aleyhisselam'dan işittim, şunu anlattı. Musa Aleyhisselam Beni İsrail'e hutbe irade etmek üzere ayağa kalktı. Kendisine insanların en bilgini kimdir diye soruldu. O benim diye cevap verdi. Cenab-ı Hak Allahu alem yani en iyi bilen Allah'tır demediği için Musa'yı azarladı. Ve iki denizin birleştiği yerde bulunan bir kulum senden daha alimdir diye ona vahyetti. Musa Aleyhisselam, ey Rabbimiz ben onu nasıl bulabilirim diye sordu. Kendisine bir zembile bir balık koy, onu sırtına al, balığı nerede yitirsen o zat oradadır dendi. Dendiği gibi yaparak yola çıktı. Kendisiyle beraber hizmetçisi olan Yuşa İbn Nun da yola çıktı. Beraberce yürüyerek bir kayanın yanına geldiler. Musa Aleyhisselam ve hizmetçisi dinlenmek üzere orada yattılar. Balık kımıldayarak zembilden çıkıp denize kaydı. Allah ondan suyun akıntısını tuttu. Öyle ki su kemer gibi oldu. Balık için bir kanal meydana gelmişti. Musa Aleyhisselam bu hizmetçisi balık için olduğunu bilmeksizin bu manzaraya şaştılar.
Günlerin geriye kalan kısmı ile o gece boyu da yürüdüler. Musa Aleyhisselam'ın arkadaşı ona balığın gitmesini haber vermeyi unutmuştu. Sabah olunca Musa Aleyhisselam hizmetçisine, hele sabah kahvaltımızı getir. Biz bu yolculukta yorulduk dedi. Ama emrolduğu yere gelinceye kadar yorulmamıştı. Hizmetçisi, hani bir kayanın yanına gelmiş yatmıştık ya, ben balığı orada unuttum. Onu hatırlatmayı bana mutlaka şeytan unutturdu. Balık denize şaşıracak şekilde sıvışıp gitmişti dedi. Musa Aleyhisselam bizim aradığımız orası dedi ve hemen izlerinin üzerine geri döndüler. İzini takiben yürüyerek kayaya kadar geldiler. Musa Aleyhisselam orada örtüsüne bürünmüş bir adam gördü ve ona selam verdi. Hızır Aleyhisselam ona, senin bu yerinde selam ne gezer? Ben Musa'yım. Ben İsrail'in Musa'sı mı? Evet. Sen Allah'ın sana öğrettiği bir ilmi bilmektesin ki ben onu bilmem. Ben de Allah'ın bana öğrettiği bir ilmi bilmekteyim ki onu da sen bilmezsin. Allah'ın sana öğrettiği hakkı bana öğretmen şartıyla sana uymama kabul eder misin? Sen benimle beraber olmak sabrını gösteremezsin. Mahiyet ve hikmetini bilmediğin şeye nasıl sabredeceksin ki? İnşallah sen beni çok sabırlı bulacaksın. Hem ben senin için hiçbir emrine karşı gelmeyeceğim. Öyleyse gel. Ancak madem bana tabi olacaksın, ben sana haber vermedikçe bana hiçbir şey sormayacaksın dedi. Musa Aleyhisselam tamam dedi. Musa Hızır Aleyhisselam beraberce gittiler. Deniz kıyısında yürüyorlardı. Bir gemiye rastladılar. Kendilerini gemiye almalarını söylediler. Gemi sahipleri Hızır Aleyhisselam'a tanıdılar ve ücret istemeksizin onları gemiye aldılar. Hızır Aleyhisselam gidip geminin tahtalarından birini deldi. Musa Aleyhisselam ona, bak bunlar bizi bedava gemilerine aldılar. Seni gidip gemini deldin. Adamları boğacaksın. Hiç de yakışık olmayan bir iş yaptın dedi. Hızır Aleyhisselam, ben sana benimle bulunmamaya sabredemezsin, bulunmaya sabredemezsin demedim mi dedi. Musa Aleyhisselam, unuttuğum şey sebebiyle beni sigaya çekme. Bu iş sebebiyle bana zorluk çıkarma ricasında bulundu. Sonra bunlar gemiden indiler. Sahil boyu yürürken çocuklarla oynayan bir yavrucak gördüler. Hızır Aleyhisselam yavrucağı yakaladığı gibi eliyle başını koparacak çocuğu öldürdü. Musa Aleyhisselam, masum bir çocuğu kısas hakkın olmaksızın niye öldürdün? Bu çok yadırganacak bir iştir dedi. Hızır, ben sana demedim mi? Sen benim beraberimi sabredemesin diye Hızır Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'a çıkıştı. Musa Aleyhisselam, ama bu birinciden daha şiddetliydi dedi ve ilave etti. Bundan sonra sana bir şey sorarsam beni arkadaş etme. Nazarımda bu hususta haklı sayılacaksın dedi.
Yola devam ettiler. Bir köye geldiler. Halktan yiyecek bir şey istediler. Ama kimse onları ağırlamadı. Köyde yıkılmak üzere olan bir duvara rastladılar. Hızır Aleyhisselam eliyle şöyle göstererek eğilmiş diyordu. Onu doğrulttu. Musa Aleyhisselam ona bir cemaat ki kendilerine geliyor, bize iyi gösterip ağırlamıyorlar, yiyecek vermiyorlar. Sen onlara bedava iş yapıyorsun. Dilersen ücret alabilirdin dedi. Hızır Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'a artık birbirimizden ayrılma zamanı geldi. Şimdi sana sabret demediğin şeylerin tevilini haber vereceğim dedi. Resulullah Aleyhisselam bu arada ilave etti. Allah Musa'ya rahmet buyursun. Keşke Hızır'la beraberliği sabretseydi de maceralarını bizden nakletseydi bunu ne kadar isterdim. Ravi devam ediyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki birinci sorusuna Musa'nın bir unutmasıydı. Bir serçe gelerek geminin kenarına kondu. Sonra denizden gagasıyla su aldı. Hızır bunu göstererek Musa'ya bak dedi. Benim ve senin ilmin ve diğer mahlukatın ilmi Allah'ın ilminden şu kuşun denizden eksilttiği kadar eksilir. Ben kısaca bu hadise açayım. Musa Aleyhisselam'ın ilk olarak zarar verdiği gemiye zarar vermesinin sebebi ileride zalim bir sultan var. Gemileri alıyor kendisine. E, muhtemelen bir savaş yapacak, savaşta kullanmak için. Ama Hızır Aleyhisselam o gemiye bir hasar verdiği için, gemi hasarlı olmadığı için, olduğu için ona dokunmuyor. Gemi geçip gidiyor. Sonra tamir ediyorlar. Gemileri ellerinden çıkmıyor. İkincisinde o çocuk büyüdüğünde çok e, asi bir çocuk olup annesine babasına zulmedecek. Annesi babası Allah'ın sevdiği ibadet eden kullar. O çocuk ölüyor. Musa Hızır Aleyhisselam o çocuğu bu yüzden öldürüyor. Sonra Allah onlara evlatlar veriyor. Kız diye hatırlıyorum. Onların neslinden de peygamberler geliyor. Son olarak da o Hızır Aleyhisselam'ın kendilerine yardım etmeyen halkın mahallesinde, köyünde bir duvarı düzeltmesinin sebebi de o duvar bir evin duvarı. Evin sahipleri yetim çocuklar, babaları ölmüş, sahipsiz kalmışlar. Daha küçükler. Duvarın altında babalarının gömdüğü hazine var. Duvar yıkılırsa hazine ortaya çıkacak. Onlar küçük olduğu için bir şey yapamayacaklar. Oradaki köylüler o hazineleri alacak. Hızır Aleyhisselam düzeltiyor. Duvar yıkılmıyor. Çocuklar büyüdü mü o altınları bulacaklar. İşte böyle hikmetli işler.
Hep bir madalyonun arka yüzü olabilir. Bunu aklımızda artık tutacağız bu hadisten sonra. altı yüz doksan altıncı hadis okuyoruz. Ebu Derda radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam duvarın altında onların bir hazinesi vardı. Kehf suresi sekseninci ayetini açıkladı ve o hazine altın ve gümüşten de buyurdu. Bir önceki hadiste açıkladığımız şekilde bir yıkık ev vardı, duvar. Musa Aleyhisselam bunu eliyle düzeltti. Çünkü yıkılmasın diye evin sahipleri yetim çocuklardı. Babaları onlar için bir hazine gömmüştü. Ama babası ölmüştü. Eğer o ev yıkılsaydı, o duvar yıkılsaydı çocukların elinden mal gidecekti. E, civardakiler o malları alacaklardı. Ama Hızır Aleyhisselam düzeltince orada duvar yıkılmadığı için kaldığı çocuklar büyüdüklerinde o hazineyi alacaklar orada. altı yüz doksan yedinci hadis okuyoruz. Zeynep binti Cahş radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bir gün korkulu bir vaziyette odaya girdi. Şöyle diyordu. La ilahe illallah. Yaklaşan bir beladan Arap'ın vay haline. Bugün Yecüc ve Mecüc'ün seddinden şöyle bir gedik açıldı. Baş parmağıyla işaret parmağını halka yaparak gösterdi. Ben ey Allah'ın Resulü, yani içimizde salih kimseler olduğu halde toptan helak mi olacağız dedim. Evet dedi. Fenalıklar artarsa öyle olur. altı yüz doksan sekizinci hadis okuyoruz. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Zülkarneyn'in inşa ettiği sed hakkında buyurdular ki Yecüc ve Mecüc onu her gün oynuyor, oyuyorlar. Tam diyecekleri sırada başlarında bulunan reis bırakın artık delme işini, yarın yaparsınız der. Onlar bırakıp gidince Allah seddi sağlam olacak şekilde eski haline ifade, haline ifade iade eder. Böylece günler geçer, kendilerine takdir edilen müddet dolar ve onların insanlara musallat olmalarını Allah'ın arzu ettiği vakit gelir. O zaman başlarındaki reis haydi dönün, yarın inşallah bunu diyeceksiniz der ve ilk defa inşallah tek tabirini kullanır. Resulullah Aleyhisselam devam eder ki dönüp giderler, ertesi gün geldikleri vakit seddi ne halde bırakmışlarsa öyle bulurlar ve o günkü çalışma sonunda delerler. Açılan delikten insanlar üzerine boşanırlar. Önlerine çıkan suları içip kurtulurlar. İnsanlar onlardan korkup kaçar. Yecüc ve Mecüc göğe bir ok atar. Bu ok kana bulanmış olarak kendilerine geri döner. Şöyle derler: arzda olanların ezim ezim ezdik, semada olanları da alçaltıp alt ettik. Allah onları enselerinden yakalayacak bir kurt gönderir.
Bu kurt onları toptan helak edip her birini parçalanmış halde yere serer. Resulullah Aleyhisselam sözünü şöyle tamamladı. Muhammed'in nefsini elinde tutan zata kasem olsun. Yeryüzündeki bütün hayvanlar onların etinden yiyerek canlanır, sütlenir ve semirir. altı yüz doksan dokuzuncu hadis okuyoruz. Musab İbn Sa'd anlatıyor. Babama şu ayet hakkında sordum. Ey Muhammed! Size amelce en çok zararda olanları haber verelim mi dedi. Kehf suresi yüz üçüncü ayet ve dedim ki burada kastedilenler Haruriler midir? Bana hayır, onlar Yahudiler ve Hristiyanlardır. Çünkü Yahudiler Muhammed Aleyhisselam'ı tekzip ettiler. Hristiyanlarsa cenneti tekzip ettiler ve cennette ne yiyecek ne de içecek vardır dediler. yedi yüzüncü hadis okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh haber veriyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki kıyamet günü şişman iri bir adam mizana getirilip tartılır da Allah indinde sinek kadı kadar ağırlığı olmadığı görülür. Resulullah Aleyhisselam ilave etti. Dilerseniz şu ayeti okuyun. Bunlar Rabbinin ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar edenlerdir. Bu yüzden işleri boşa gitmiştir. Kıyamet günü biz onlar için hiçbir tartıda bulunmayacağız. Kehf suresi yüz beşinci ayet. yedi yüz birinci ve son hadisimizi okuyoruz. Ebu Said İbn-i Fadâle radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ı işittim. Şöyle demişti. Allah geleceği kesin olan mahşer gününde insanları topladığı zaman bir kimse şöyle bir duyuruda bulunur. Kim işlediği bir amelde Allah'a birini ortak koşmuşsa sevabını ondan istesin. Zira Allah şirkin her çeşidine en müstahni olan zattır. Velhamdülillah.